9 Ekim'de Esra Erol canlı yayınına katılan Ana Haber Bülteni sunucusu Cem Öğretir'in aniden burnu kanamaya başlamış ve herkes büyük bir şaşkınlık yaşamıştı. Cem Öğretir'in spiker eşi Seda Öğretir eşinin sağlık durumu hakkında konuştu. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. ATV Ana Haber Bülteni sunucusu Cem Öğretir dün haberler öncesinde Esra Erol'un canlı yayınına dahil olmuş ve konuşurken burnu kanamaya başlamıştı. Söz konusu olayın ardından hastaneye kaldırılan Cem Öğretir'in sağlık durumu herkesi meraklandırırken kahvaltı haberlerinde Öğretir'in sağlığının iyi olduğu söylenmişti. Tüm Türkiye'nin gözü önünde yaşanan olayın ardından Cem Öğretir'in spiker eşi Seda Öğretir'den ilk açıklama geldi. Cem iyi. Sabaha kadar hastanedeydik. Eve geldik. Beyin kanamasından şüphelenildi ama çok şükür beyin tomografisi temiz çıktı ve doktorlar o ihtimali eledi. İki alternatif üzerinde duruyorlar şimdi, ya burun damarlarıyla ilgili bir hassasiyet ya da ani bir tansiyon yükselmesine bağlı atak. Gece boyunca inatçı burun kanaması hiç durmadı. Çok büyük bir tampon kullanıldı. Sabah kanaması durmuştu. Tansiyonu çok iyiydi. Sonuçlar takip edilecek ve tansiyonla ilgili bir sorun tespit edilirse bundan sonrası için bir kardiyologla yola devam edip gerek görülürse tansiyon ilacı kullanacak. 25 yıldır Cem'i tanıyorum. İlk kez burnunun kanadığını görüyorum. Zaten Cem de canlı yayında burnunun aktığını sanmış. Merak eden herkese çok teşekkür ederim. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.